Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde matematik pratikler serisinde maliyet artış ve azalışlarını kısa yoldan nasıl çözebiliriz? Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Çok güzel problemleri var arkadaşlar. Çok da ağır sorular gelebilir. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Anlattıktan sonra arkadaşlar 4 tane de soru çözeceğim. Hadi dersimize başlayalım diyorum. Şimdi arkadaşlar bir miktar ürün. Şimdi tane tane yazalım. 5 dakika anlatacağım sadece. Bir miktar ürün arkadaşlar değişik şekillerde kayba neden olabilir. Yani ürün kırılabilir. Yumurta gibi düşünün. Kırıldığı zaman bu arkadaşlar ürün sahibine maliyet olarak, maliyet artışı olarak yansır. Ya da bu meyve veya sebze ise bu çürüyebilir. <laughs> Ya da beceriksiz bir çıraksa bunları kaybedebilir. Yani her durumda arkadaşlar ne var burada? Bir azalma var. Bu yüzden üründe eksilme söz konusu. İşte bu eksilme neye neden olur? Maliyet artışına neden olur. Evet. PDF'i video altına atacağım arkadaşlar. WhatsApp grubumuza mutlaka katılın. Orada 50 tane TYT, AYT deneme sınavı paylaşacağım. En az 50 tane. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bir miktar ürünün kırılabildiğini, çürüyebildiğini, kaybolabildiğini, her durumda bu maliyetteki artışa neden olduğunu söyledim. Peki maliyetteki artışı nasıl buluruz? Bakın maliyetteki artış diyorum ben. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şudur. Eksilen bölü kalan budur. Bu kadar. Şimdi bunu bir örnekle anlatmak istiyorum. Mesela arkadaşlar 10 tane yumurta var. Bunların 4 tanesi kırılsın. Şimdi maliyetteki artış ne anlama geliyor? İyi bakın. 4 tanesi kırıldı. Eksilen 4. Doğru mu? Yaz. Kalan kaç? 10 taneydi. 4 tanesi kırıldı. Kalan 6. O zaman kalanı da paydaya yazdım. İşte bu maliyetteki artış oranıdır. Yani bu ne demek? İyi bakın. Bu 2 bölü 3'tür. 4 bölü 6'yı sadeleştirdik. Arkadaşlar bir mal 2 liraya alınmışsa artık 3 liraya alınmıştır. Yani 3 liraya alınmış gibi ürün sahibine bir maliyet artışı olarak yansır arkadaşlar. Mesela adam deseydi ki 30 TL'ye aldı.
Peki 30 TL'ye aldı. İşte maliyetteki artış 2 bölü 3, doğru mu? Yani bu alış 2x iken artık 3x gibi oldu. 2x 30 sa 3x'e de hemen artık 45 TL'dir diyebilirsiniz bir ürünün maliyetine. İşte bu maliyetteki artış oranının anlamı budur. Şimdi bunu arkadaşlar sorularla pekiştirelim. Evet, birinci sorumuz: bir bakkala 20 yumurta almak için ödeme yapan Suat eve geldiğinde yumurtaların 4 tanesinin eksik olduğunu görüyor. Şimdi arkadaşlar 0,8 TL'den almışsa son durumda bir yumurtanın maliyeti kaç lira artmıştır diyor arkadaşlar. Maliyetteki artış oranını para olarak istiyor. Öncelikle maliyetteki artış oranına bir bakalım. Şimdi 20 tane yumurta var. Bakın 4 tane gitti. Kalan kaç? 16. Eksilen bölü kalan diyorduk. 4 bölü 16 yani 1 bölü 4 oranında maliyet artışı var. 0,8 TL'den aldı. Bunun 4'te biri ne yapar? 0,2 TL'lik maliyet artışı olur. Zaten bu artış miktarını soruyor. Arkadaşlar son durumda işte bunun zarar etmemesi için ne kadardan satması gerekir deseydi 0,8'e 0,2 eklerdik. Arkadaşlar bu da 1 olurdu maliyetteki artıştan dolayı. Yani burada maliyetteki artış 0,2 TL'dir yumurta başına arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Bir kutudaki porselen tabaklar bir mağazanın rafına yerleştirilirken içlerinden bir kısmı kırılıyor. Tabakların mağazaya maliyeti, bakın maliyeti yazmış 5 bölü 8. Maliyet neydi arkadaşlar? Kalan, özür, eksilen bölü kalan. Yani 5 eksildi, 8 kaldı. Demek ki 13 tane vardı. Bakın 5 tanesi eksildi, 8 tanesi kaldı. En başta 13 tane arkadaşlar porselen tabak olduğunu söyleyebiliriz. Diyor ki kaçta kaçı kırılmıştır başlangıçta? Başlangıçta 13 tane vardı. 5 tanesi kırıldı. Yani 5 bölü 13'ü kırılmıştır. Cevap E seçeneğidir. Diğer bir sorumuz, her birinde K adet bardak bulunan K eksi 8 adet bardak kutusundan. Şimdi arkadaşlar bir bardak kutusunda K tane var. Bir tane daha bardak kutusu aldım. Bunda da K tane var. En sondakinde de K tane var. Toplamda da kaç tane burada kutu var? K eksi 8 tane kutu var. Şimdi Toplam bardak sayısını o zaman yazabilirim. Arkadaşlar bir kutudaki adeti toplam kutu sayısıyla çarparsam örnek bir kutuda 3 tane olur. 2 kutuda 2 çarpı 3 tane. Bakın adetle çarpıyorsunuz. 3 kutuda 3 çarpı 3 tane bardak olur. Bu durumda bir kutudaki bardak sayısıyla arkadaşlar kutu sayısını çarptık. Bu bize toplam bardak sayısını verdi. Şimdi ne diyor? Bir tanesindeki bardakların tamamı kırılınca. Ha, bir eksilme var, doğru mu? Eksilme burası ve maliyet 1/4 oranında artmış. Maliyetteki artış oranı neydi arkadaşlar? Eksilen bölü kalan. Şimdi eksilen ne kadar? Bir bardak arkadaşlar, bir kutu bardak eksilmiş. Bir kutuda K tane vardı. O zaman K tane eksilmiş. Peki kalan ne? Toplam bardak sayısı K çarpı K eksi 8. Bunu arkadaşlar dağıtalım içeriye. K kare eksi 8K. Bu toplamdı. Peki kalan ne? K tanesi gitti. Bakın K eksildi. Bu durumda işte buranın 1/4 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu burada çözmek istiyorum. Bakın yukarıda K var. Aşağıda K kare eksi 9K var. Aşağıyı K parantezine alıyorum. K eksi 9 yapar. Burası 1/4'müş. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımından K eksi 9'un 4, K'nın buradan 13 olduğunu görebiliyoruz. Zaten bizden de K isteniyor. Cevap D seçeneği olacaktır arkadaşlar. İşte bu oran sorularında, fiyat sorularında hepsinde bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim son sorumuza. Burada da arkadaşlar değişik ürünler var. Bir tane ürün yok. Dolayısıyla biraz daha farklı bir çözüm yapacağım ama basit olacak. Bir kolye yapımında şekildeki gibi yuvarlak siyah ve beyaz boncuklardan 6'şar tane gerekliyken şunlardan 6'şar yazalım. Küplerden ise arkadaşlar 8'er tane gerekli oluyormuş bu kolye için. Şimdi boncukların fiyatları da verilmiş. Kolye yapımında yuvarlak boncuklar yerine küp şeklindeki boncuklar tercih edilirse maliyet hangi oranda azalır? Şimdi arkadaşlar şu iki tane yuvarlak, birinin fiyatı 3 TL, birinin fiyatı 2 TL. Bunların ikisinden birer tane alırsanız fiyatları 5 TL yapacaktır. 6'şar tane gerekiyor bu kolyede. Dolayısıyla 30 TL'lik bir maliyet olur. Şimdi Bir de kare şeklinde olanlara, küp şeklinde olanlara bakalım. Bunlardan birer tane alırsak bakın 1 TL, 2 TL, birer tanesi 3 TL'dir. Arkadaşlar bu kolye yapımında bunlardan 8 tane kullandığımız için 24 TL'lik bir maliyet oluşur. Şimdi biz bu yuvarlaklar yerine küpleri kullandığımızda bakın 30 TL'den 24 TL'ye düşüyoruz. Yani 30 TL iken 24 TL'ye düşüyoruz. Maliyetimizde 6 TL'lik bir azalma var arkadaşlar. Bunun oranını soruyor. 30'da 6 azaldı. Yani 6 bölü 30 ya da 1 bölü 5 diyebilirsiniz. Cevap B seçeneği yapacaktır arkadaşlar. Böyle zorlandığınız problem türlerinin özel yerleri varsa bana yorum kısmında yazın. İşte enflasyon olabilir, ne bileyim hareketlerden olabilir, yaştan olabilir, sayıdan olabilir. Arkadaşlar böyle pratiklerde de sizlere onlar için de özel videolar yaparım. Yorum kısımlarında bunları sizlerden bekliyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.